Herkese merhaba. Anne Yüreği kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Öncelikle bu videoyu izlemek için, açtığınız için, tıkladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım herkes iyidir. Çok şükür bizler iyiyiz. Antalya'daydık uzun bir süre. Uzun bir süre derken bir ay kadar Antalya'da geçirdik. Çocuklarla birlikte ailemin yanına gitmiştim. Biliyorsunuz ben Antalyalıyım. Orada çok güzel vakit geçirdik anneanne ve dedemizle. Tabii bunun yanı sıra üzücü zamanlar da geçirdik. Üzücü olaylar oldu biliyorsunuz. Yangınlar maalesef. Ciğerlerimiz yandı, ormanlarımız, köylerimiz hepsi yandı. Bu çok üzücü bir durumdu bizim için. Orada geçirdiğimiz süreçte maalesef bu olaylar gerçekleşti. Biz Antalya merkezde oturuyoruz ama ailem yazı geçirmek için Korkuteli'ye gidiyorlar. Orası daha serin olduğu için. Korkuteli Antalya'nın yayla bir ilçesi. O yangınların olduğu yerlerde maalesef sahil ilçeleri bize çok uzaktı. Yani 2-2,5 saatlik uzaklıkta yerler ama sonuçta benim memleketim, bizim vatanımız, bizim ülkemiz, bizim hepimizin ciğerleri yandı. İnsanların yaşam alanları, evleri, hayvanları, bağları, bahçeleri maalesef kötü zamanlar geçirdik. Rabbim kötülere, bize zarar vermek isteyen, vatanımıza, milletimize zarar vermek isteyen herkese fırsat vermesin inşallah. En kısa zamanda cezalarını çeksinler diliyorum. Dediğim gibi yaklaşık bir ay geçirdik orada. Yaklaşık değil, tamı tamına bir ay geçirdik. Artık gelmemiz gerekiyordu. Hem kısa bir tatil yapmak istiyoruz okul öncesi. Evet, ikizler anaokuluna başlayacaklar. İnşallah Allah'ın izniyle bu sene nasipse onları anaokuluna kayıt ettirdik. Dört gözle beklediğim bir zamandı. Yani şöyle hem onlar için hem de kendim için gerçekten çok iyi olacak ki zaten hem yaş itibariyle anaokuluna gitmeleri gerekiyor. Birkaç ay erken ama artık onlar da kendi yaşıtlarıyla vakit geçirmek istiyorlar. Ben onlara artık yetersiz geliyorum. Onlar daha fazla oyun, daha fazla yaşıtlarıyla oynamak istiyorlar. Daha fazla etkinlik yapmak istiyorlar ve ben yetersiz kalıyorum maalesef. O yüzden okul hem onlar için hem de benim için çok güzel olacak. Bu vesileyle bütün çocuklarımıza, evlatlarımıza, öğretmenlerimize ve velilerimize inşallah bu sene sağlıkla geçirebileceğimiz bir eğitim öğretim yılı olur. Herkes için hayırlısı olur. Antalya'dan İstanbul'a gelirken biz Denizli'ye de uğradık. Orada arkadaşım, YouTube'dan tanıdığım bir arkadaşım. Belki içinizde onları takip edenler vardır. Eğer etmiyorsanız da Fatma Ceren Deren Home diye YouTube kanalları var. Onlarla YouTube sayesinde tanıştık. Çok da güzel bir arkadaşlığımız oldu.
Onları da ziyaret ettik. Onlarla yüz yüze tanıştık. Onun da iki tane ikiz, iki kız ikizi var. Ceren ve Deren adında 1,5 yaşındalar. Onlarla güzel vakit geçirdiler çocuklarımız. Bizler de çok güzel vakit geçirdik. Buradan da tekrar onlara misafirperverlikleri için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda tekrar görüşmek nasip olur. Maalesef ben çok canım sıkıldı. O Antalya'dan İstanbul'a gelirken ki o yolda çektiğim videoyu sildim. Daha doğrusu bir an dalgınlığıma geldi. Silmiş bulundum. Bir video için ilk defa, şimdiye kadar çektiğim videoları ilk defa editlemek için uğraştığım bir videoydu. Yaklaşık 35 dakikalık bir videoydu. Hem yolculuk esnasında geçirdiğimiz vakit, hem arkadaşımın yanında geçirdiğim vakit, o kızlarla, bebeklerle geçirdiğimiz, arkadaşımızla geçirdiğimiz anıyı sildim maalesef. Gerçekten çok üzüldüm, çok canım sıkıldı. Yani YouTube'a koymaktan ziyade benim için güzel bir anıydı. Onu sildiğim için üzüldüm. Ben onu editleme programında editledikten sonra kendi telefonumdaki fotoğraflardan ve videolardan da silmişim. Nitekim çok akıllıyım ki silinenlerden sildim. Yani tamamen yok oldu, bitti gitti yani. Üstüne bir bardak soğuk su içtik. Neyse, vardır bunda da bir <laughs> hayır diliyoruz. Olacakla öleceğe çare yok. Sağlık olsun. İnşallah çok daha güzel videolar çekeriz yine tekrar beraber. Bu videoda size yolculuk esnasında durduğumuz, vakit geçirdiğimiz dinlenme tesislerinde, dinlenme tesislerinin yanındaki alışveriş merkezlerinden yaptığım alışverişi göstermek istiyorum. Sizleri bilmiyorum ama ben yolculuk esnasında o durduğumuz, mola verdiğimiz yerlerdeki alışveriş merkezlerini gezmeyi çok seviyorum. Ve illaki de alacak bir şeyler <laughs> buluyorum. Yani evde varsa da yoksa da aslında hemen hemen her yerde bulunabilecek şeyler ama mesela o şehire özgü, o şehirde meşhur olan, ünlü olan bir şeyse oradan almak çok daha hoşuma gidiyor. Ve oradan alışveriş yapmaktan zevk alıyorum. Bilmiyorum, bence bütün bayanlar aynı şeyi düşünüyordur. Hem dinleniyoruz hem geziyorum. Orada görünce aklıma geliyor bazı şeyler, hem de alışveriş yapıyorum. Mesela size şimdi şu poşetinden de anlaşılacağı gibi gül, Isparta, güller şehrimiz Isparta'dan aldıklarımı göstereyim. Her sene zaten senede biz en az 2 kez Antalya'ya gider geliriz. Her sene mutlaka uğrarım ve mutlaka bir şeyler alırım. Özellikle gül suyu.
Bu %100 doğal natürel gül suyu diyor. Bu gül suyunu ben nerede kullanıyorum? Normalde hani ferahlık içinde kullansam da ben ikizlerin küçüklüğünden beri ateş düşürücü için kullanıyorum. Gerçekten denediğim ve tecrübe ettim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ateş düşürmekte çok kullanışlı bir ürün. Ve yine şöyle bir gülsirkesi. Bu da doğal fermente diyor. O yüzden özellikle aldım. Benim elimde vardı ama yine de bunu görünce yerinden almak istedim. Gülsirkesi de bundan turşu da kurulabilir ama ben hiç kurmadım. Dediğim gibi bunu da ben yine ateş düşürmede kullanıyorum. Biliyorsunuz sirkeyi biz ateş düşürücü olarak kullanıyoruz ama ben aynı zamanda içiyorum. Çok ferahlık veriyor ve gerçekten de çok faydalı. Mesela enfeksiyonlarda faydalı olduğunu biliyorum. Baş ağrılarında çok faydalı, zayıflamada çok faydalı. Benim bildiğim bunlar. Ve tabii ki gül reçeli. Gül reçeli çok fazla tükettiğimiz bir şey değil ama dediğim gibi zaten senede 2 kez gidiyoruz. Bir kez gittiğimde alıyorum. Bunu da çok seviyorum. Gül reçelini Isparta'dan almak çok daha güzel oluyor. Bu gül reçeli. Tabii ki de kahvelerin yanında <laughs> olmazsa olmaz. Isparta'nın böyle bir gül lokumu. Hem de çifte kavrulmuş. Bunu da aldım. Tabii ikizler de oldu. Herkes sepete bir şeyler atıyordu. Bizim kızlar, kızlar demeyeyim, ikizler daha doğrusu ne yapmış? Şöyle bir buzdolabı magneti. Bu da Isparta gülüne hatıra olsun diye bunu ben aldım. Ayşe Talya da şöyle bir şey atmış. Bu yörük kadını. Dediğim gibi ben de bir yörük olmuş. Herhalde bunu bebek olduğu için büyük ihtimalle aldı. Hüseyin Emir de bir sürü bir şeyler atmıştı ama o çok böyle <laughs> alakasız şeyler aldığı için onları geri bırakmak zorunda kaldık. Isparta'dan sonra Afyon. Afyon'da da genelde sucuk alırdım. Cumhuriyet sucukları tesisinde durduğumuz zaman sucuk ekmek hem yerdik hem de alırdım ama son 2-3 senedir Antalya'da bizim hem hemşehrimiz hem de tanıdığımız bir aile dostumuzun kasap var. Kasap sucuğu yapıyor. Oradan aldık, denedik. Çok hoşumuza gitti. Yaklaşık 2-2,5 senedir oradan alıyoruz. Böyle bir 2-3 kilo alıyorum, atıyorum buzluğa. O bize yetiyor bir dahaki gidene kadar. Kütahya'dan da Kütahya porselen, biliyorsunuz Kütahya'nın porseleni meşhur. Oradan da bir yemek takımı aldım. Şöyle şu renkte. Bu çorba kasesi, bu da yemek tabağı. Bu 6 kişilik 24 parça bir yemek takımı. Ben bunları yıkayıp yerleştirdim. Sadece bu ikisini göstermek istedim size. Servis tabağı ve tatlı tabağı da var. 24 parça. Sanırım bu 140 TL'ydi. Bir de şöyle ikili salata kasesi. Bunlar da sanırım 25 TL diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Bir de bunun salata kaşığı var ikili.
Daha çok almak istediğim şeyler vardı aslında Kütahya Porselen'de aklımda olan çaydanlık vesaire, kahvaltı seti ama hem vakit olarak çok geçti. Biz saat 12'ye doğru oradaydık ve dükkanlar kapanmak üzereydi. Acele alel acele aldık. Bir de ikizleri tutmak, onların peşinden koşmaktan bir de benim hep böyle kafam karıştı. Böyle birden fazla fabrika satış mağazası. Hangisini alsam bunu alsam da bir de çok kararsız bir kişi olduğum için bunları aldım. Her sene aklıma bir şeyler geliyor ama her sene de bir şeyler unutuyorum. Neyse, bunları aldığımıza şükredelim. Aldıklarım bunlar. Sizlere de fikir olur. Özellikle Isparta'dan gerçekten bu ürünleri eğer Isparta'ya yolunuz düşerse, Isparta'dan geçerseniz bence almadan geçmeyin. En şeyleri bunlar: gül suyu, gülsirkesi ve gül reçeli en meşhur bunun ama birçok sabun, gül kremi. Mesela krem de alacaktım. Önümüz kış. Ben gül kremini de çok seviyorum ama işte hep hepsini unuttum. Akıl gitti yani. <laughs> Çocuklar bende akıl bırakmadılar. Bir de size yolculukta tecrübe ettiğim şeylerden bahsetmek istiyorum. Çocuklu annelerin özellikle arabayla kara yolculuğunda ama uçakla da olabilir. Bence uçakla yolculukta da lazım olacak şeyler. Her yolculuğumda farklı tecrübeler ediniyorum. Mesela çocuk kıyafetlerinde mutlaka eşofman, rahat kıyafet giydirin. Yani mevsimine göre şort, tişört veya eşofman takımı giydirin ama tulum giydirmeyin. Eğer bezi olmayan bir çocuksa, hani 2 yaşından 3 yaşından büyük bezsiz bir çocuğunuz varsa tulum, şort veya tulum pantolon giydirmeyin. Gerçekten dinlenme yerlerinde ihtiyaçlarını giderirken, tuvalet ihtiyaçlarını giderirken hem onlar için hem de benim için hijyen açısından çok zorlanıyorlar. Tulumu giymesi, çıkartması, etrafa değiyor. Hani böyle hijyen açısından çok şey. Ben bunu ilk defa bu yolculuğumda giydirmiştim ve pişman oldum ki yarı yolda değiştirdim zaten. Çok zorladı çocukları. Bu dipnotu düşmek istiyorum. Bir de yolculuk esnasında yanımda götürdüğüm mutlaka olmazsa olmazımız şöyle, bunlar da sizlere fikir olsun diye istiyorum. Hem yolculukta hem de anneler dışarıya, AVM'ye veyahut da parka, işte hani uzun süre, uzun süre saat kalacağınız bir yerlerde yanınızda taşıyabileceğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir klozet kapağı örtüsü var. Bu hem çocuklar için, çünkü bu büyük boy, büyükler için olan klozete uyuyor. Hem bizler için hem de çocuklar için bence çok kullanışlı bir ürün. Kullan, at, çocukların elleriyle tutabileceği yerleri hem hijyen açısından çok kullanışlı bir ürün. Ben bundan çok memnun, yani bu benim gerçekten hayat kurtarıcım oldu. Bir de yine şöyle hijyen WC temizleme mendili. Bunu da ben Rossmann'dan aldım. Bu klozet kapağını da Ebebek'ten aldım diye hatırlıyorum ama hemen hemen her yerde vardır diye düşünüyorum. Bu da klozet temizleyici, hijyenik bir mendil.
Bu da çok işimi gördü. Hijyen açısından özellikle zamanımızdaki biliyorsunuz pandemiden dolayı, yani her zaman hijyen gerekli zaten, sadece pandemide değil. Bir de bu hijyen temizleme zaten bu günümüzde herkesin çantasında, arabasında, valizinde eksik etmediğimiz hijyen temizleme ürünü. Bunu da mutlaka yanımızda taşıyoruz. Bir şey daha unuttum. Bunu da Bozüyük dinlenme tesislerinden aldım. Eskişehir Bozüyük'te Köfteci Yusuf var. Bilmiyorum, geçerken belki görmüşsünüzdür. Orada hem yemek yedik hem de yine orayı da gezdim. Dediğim gibi oraları hep çektim ama işte o video bitti gitti, kül oldu. Bu da sepet. Ben bunu ekmek sepeti olarak diye düşündüm ama bu çok nostalji bir sepet. Ben eski nostalji eşyaları gerçekten çok seviyorum. Çocukluğumda ekmek sepeti olarak kullanılırdı. O nostalji bir sepet. Ekmek sepeti olarak da kullanılabilir. Bir düzenleyici olarak da kullanılabilir. Banyoda veya çocukların odasında takı sepeti olarak kullanılabilir. Makyaj, bakım ürünleri kullanılabilir. Yani her şekilde kullanılabilir. Mutfakta da kullanılabilir. Bir de bunu almıştım. Bunu da unutmadan göstereyim dedim. Bu kadar. Benim size aldıklarımı gösterdim. Bunlar daha çok aklımda olan şeyler, aklımda kalan şeyler var ama aldıklarım bunlar. Videomun sonuna burada gelmiş bulunuyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorumlarınızı yaparsanız çok memnun olurum. Esirgemezseniz yorumlarınızı ve beğenilerinizi çok mutlu olurum. Bir de abone değilseniz kanalıma da abone olursanız çok daha mutlu olurum. İnşallah başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar Anne Yüreği kanalından, Anne Yüreğimden herkese sevgiler. Allah'a ısmarladık.